Eleştiri, bir sanat yapıtının iyi ve kötü yönlerini inceleyerek yargıya varan bir edebi türdür ve eleştiriyi yapan kişiye eleştirmen denir. Eleştirinin kapsamı ve yöneldiği hedefe göre farklı türleri bulunur, sanatçıya, esere, okura ve topluma dönük eleştiriler bu türlerdendir. Nesnel eleştiri kanıtlar ve ölçütlere dayanırken, öznel eleştiride eleştirmenin görüşleri ön plandadır. Eleştirinin amacı eserin gerçek değerini belirleyip sanatçının gelişimine katkıda bulunmaktır. Türk edebiyatında batılı anlamdaki eleştiri Tanzimat dönemi ile başlamış, Cumhuriyet döneminde ise öznel yaklaşımlar ağırlık kazanmıştır. Örneğin Gürsel Aytaç, Peyami Safa'nın Yalnızız romanında anlatımın akıcı ve etkileyici yönlerini ele almıştır. Eleştiri, sanatçının eser üzerindeki yetkinliğini geliştirmesine ve okuyucunun eseri derinlikle anlamasına katkıda bulunur.